İlker.
Efendim Nihan.
Neler oluyor? Bir şey anlatmadan gittin. Mehmet'le kavga falan mı ettiniz?
Şu an dışarıdayım. Seni sonra arasam olur mu?
Mutlaka ara ama.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Mehmet?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oğlan uyumuyor değil mi?
Uyumuyor, içeride.
Sen yalnız mısın?
Birini mi arıyordun?
Yo.
Hayırdır Mehmet? Bir sorun mu var?
Canım ne gibi bir sorun olacak?
Yani bu saatte gelmem biraz tuhaf da.
Canım oğlumu özledim geldim. Bir sakıncası mı var yoksa?
Yok.
Gel Mehmetcan. Aslanım benim gel gel gel. Hoppa. Ne yapıyorsun? Bakıcıdan memnun musun?
Evet, iyi bir kız. Biraz fazla evhamlı o kadar. Pardon. Efendim.
Nihan nasılsın?
İyiyim. Ben de senin telefonunu bekliyordum.
Nihan, Mehmetcan'ın kumandalı arabası nerede?
Bir dakika, geliyorum.
Mehmet mi orada?
Evet.
O zaman daha sonra konuşsak iyi olur.
Peki. Görüşürüz.
Al bakalım. Bunu da. Tamam. Ne yapacaksın?
Benden de selam söyle hanım kızıma.
Fikri'nin de selamı var kızım. O da selam söylüyor.
Eksik olmasın.
Başka ne var ne yok kızım? Hani bir iş vardı. Ne oldu? Halloldu mu? Anladım kızım, anladım. Allah'tan ümit kesilmez. Sabret azıcık daha. Sonra konuşalım kızım bunları, tamam mı? Ararım ben seni. Hoşça kal kızım. Fazla üzme kendini.
Ne oldu Dilruba? Bir sorun mu var?
Yok bir şey Fikri. Ben bir odaya kadar gideyim.
Uyumuş mu benim güzel kızım? Aman da aman.
Anneciğim.
Gümüş Bahar nerede?
Bahar odasında oğluyla ilgileniyor. Mehmet yok mu anne?
Dışarı çıktı.
Söyledi mi gittiği yeri?
Söylemedi kızım. Canım.
Dilruba. Gelmeyince merak ettim seni. Dilruba neyin var?
Yok bir şey Fikri.
Nasıl yok bir şey? Bir hiç yüzünden ağlanır mı? Hadi anlat bana. Biz karı kocayız. Senin derdin benim derdim sayılır. Sıkıntını benimle paylaşmayacaksın da kiminle paylaşacaksın?
O da doğru ya.
Kızınla mı ilgili?
Biliyorsun kızım Ankara'da. Bir ara işleri kötü gitmiş, sağa sola borçlanmıştı. Ödeyemeyince de ev başkalarına ipotek ettirmişti. Şimdi gene başına bela oldu o borçlar. Eğer ödeyemezse evi elinden gidecek. Sokaklara düşecek çocuğum. <laughs>
Dur dur, bırakma kendini hemen. Buraya gelemiyor mu? Gelsin senin evinde kalsın. Ev boş nasılsa.
O ev benim değil ki Fikri. 6 kardeşin hakkı var o evde. Sağ olsunlar benim oturmama izin vermişlerdi. Hem kızcağız buralara gelip ne yapacak? İşi gücü orada. Ne yapacağımı bilmiyorum. Elimden bir şey de gelmiyor.
Ağlama Dilruba, hallederiz.
<laughs> Nasıl halledeceğiz Fikri? Kolay mı adamların önüne o kadar parayı koymak?
Canım gerekirse ben öderim yani.
Olur mu hiç? Senden nasıl alırım bu parayı?
Senin kızın benim de kızım sayılır. Mezara mı götüreceğiz paraları?
Bilmem. Olur mu ki?
Olur olur. Eğer almazsan darılırım.
Peki, iyi o zaman. Yarın arar haber veririm kızıma. Çok sağ ol Fikri. Hakkını nasıl öderim bilmem. Çok sağ ol.
Bir tanem sen üzülme, bana yeter.
Gümüş. Canım uyudun mu?